Salatu vesselamu ala Resulüna Muhammedin seyyidil evvelin ve ahirin. Meded ya Resul, meded ya Sadat, ashab-ı meded ya meşayihina. Destur ala inşallah fazla sen Muhammed medet. Tarikatuna aslah ve fel hayru fil cemiyye. <clears throat> Allah'a şükür bu mübarek günlerde güzel ziyaretler yaptık. Şeyh Baba Türbesi'ne ve Kıbrıs'taki Hala Sultan vesaire evliyalar, sahabeler e, çoktur. Yeryüzü Allah Azze ve Celle'nindir. Kimi getirir, kimi götürür, onun emriyle olur. Allah'a şükür orası İslam'ın yeriydi. <clears throat> İslam yer İslam olduğu için üstündekiler yani söylüyoruz mühim değil. Allah hayırlılarını getirir, kötülerini değiştirir inşallah. Bu dünya hali böyledir. İnsanlar dünyaya dalmış, ne yaptıklarını bilmezler ama Allah Azze ve Celle bilen odur, gören odur. Onun için ümitsizlik İslam'da yok. La taknatu min rahmetillah. Ümitsizlik olmaz diyor. Allah Azze ve Celle rahmetinden ümidinizi kesmeyin diyor Allah Azze ve Celle. Kalpler Allah Azze ve Celle'nin erdi kudretinde diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. İstediği an çevirir, kötüden iyiye çevrilir. Yani Allah Azze ve Celle'nin bu da iyiden kötüye, ona da Allah muhafaza etsin. Dikkat etmek, insan dikkat etmesi lazım ki <clears throat> Allah insanın niyetine, kalbine göre verir. O devamlı Allah'a Azze ve Celle'ye yaklaşayım ibadetlerinin derse Allah'ın izniyle Allah muhafaza eder. Onu e, yoldan çıkarmaz. Ama yoldan e, çıkan insanlara da o da Azze ve Celle tebdil edebilir, eder. Yani muhakkak yani tebdil edeni eder, etmeyeni etmeyer ama ümitsizlik yok. Allah Azze ve Celle hep ıslah eylesin insanları. Bizi de Allah muhafaza etsin nefsimizin şerrinden. Allah tevfik. El Fatiha.